Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün bamya konservesi yapacağım arkadaşlar. 2 kilo bamya aldım. Temizledim güzel. Şimdi hep beraber yapacağız. 2 kilo bamya, 2 kilo domates, 1 su bardağı ayçiçek yağı, 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 çay bardağı yarısı limon suyu, yani 4 tane limon ama limonlarım küçüktü arkadaşlar. Şimdi siz böyle görün diye, şöyle siz görün diye bir iki tane size göstermek için yapacağım arkadaşlar. Böyle şöyle şöyle yapıyoruz üst kısmı. Şöyle. Ötekilerini ben temizledim ama bunlar siz göresiniz diye size ayırdım. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Fazla da derine inerseniz salyan olur o zaman. Şeyi güzel olmaz. Şöyle şu kısımda alacaksınız böyle yuvarlaya yuvarlaya. Bakın uç kısımlarından da. Şimdi arkadaşlar bunu yıkayalım. Hep beraber yapımına başlayalım. Temiz yıkadım. 3-5 su. İsterseniz bunu 100 su yıkayın arkadaşlar. Mutlaka bu bakın salyanını akıtır. Şimdi bunun püf noktası. Şöyle bu limonu dökeceğiz buna. Şöyle bu bir şöyle hem beyazlatıyor hem de şeyinden arındırıyor arkadaşlar. Orada yaparken de dökeceğiz. Şimdi bu böyle biraz dinlensin. Biz domates yapımına başlayacağız. Şimdi bamyalarımız orada ıslansın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırmasın inşallah. Şimdi bir su bardağı yağımızı koyuyoruz. Altını açıyoruz. Şöyle biraz kızmasını bekliyoruz benim 10 dakika. Evet. Yağımız kızdı. Şimdi domateslerimizi koyuyoruz. Domateslerimizi kavurmaya bırakıyoruz. Şöyle biraz tuzun yarısını koyuyoruz. Yarısını da bamyayla koyacağız. Şimdi bunu arkadaşlar pişmeye bırakıyoruz. Evet. Domatesimiz oldu. Ve bu domatesin içine de iki adet limon sıktım. Bunu da bol suyla yıkadım. Bol suyla yıkayın böyle. Şimdi bunları da içine ilave ediyoruz.
Şimdi böyle bunları bırakıyoruz ve üzerine tuzunu da koyuyoruz. Şöyle bir rendeliyoruz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Benim asla bamyam bozulmaz. Asla da salya olmaz. Çünkü bol limonla mesela 2 kilo bamyaya iri ise limonlarınız 2 kiloya 4 adet limonu sıkıp ama limon sıkacaksınız. Onunla güzel ıslatın. Bakın asla salyan olmaz. Şimdi bu kaynayacak ve misler gibi olacak. Allah'ın izniyle. Bunları şişe yapacağım. Kışın da çıkartıp afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şöyle biraz böyle de kaynasın. Evet, bunu şimdi pişmeye bırakıyoruz. Evet, kapaklarımız orada kaynıyor. Evet, maşallah bakın. Maşallah maşallah subhanallah. Şuraya güzelliğine bakın arkadaşlar. Efsane olmuş. Bir de ben her zaman büyük bamya alırım ve bir orta keserim. Bu büyük bamyada olan lezzet ufağında yoktur. Şimdi bunu kavanoz işlemine geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kavanoz işlemine geçiyoruz. Şöyle. Kışın açacağız misler gibi. Yiyeceğiz inşallah Rabbimin izniyle. Bakın asla parçalanma olmaz. Asla salyası olmaz. Çünkü limonu güzel koyarsanız kesinlikle limon koyacaksınız. Limon tuzu falan değil. Evet. Evet, bakın. Misler gibi oldu. Şimdi böyle alıyoruz bunu tekrardan. Ötekinin işlemine geçiyoruz.
Şimdi, evet, doldurma işlemimiz bitti. Bismillahirrahmanirrahim. Lokumlama işlemine geçiyoruz. Kapaklarımız kaynar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırmasın Rabbim. Ağız tadıyla yememizi nasip eylesin inşallah. Şimdi şöyle. Evet bakın. Kesinlikle. Oh, çok sıcak. Evet. Bu da tamam. Şöyle çevirin. Eğer akmıyorsa zaten lokumlanmıştır. Geçen de yapmıştım. Bir 5 şişe arkadaşlar. Bu yeter bana bu sene Allah'ın izniyle. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben her zaman büyük bamya alırım, orta keserim. Çünkü büyüğün de olan lezzet gerçekten ufağında yoktur. Sosu falan da çok güzel oldu. Bol soslu güzel. Kışın açarız. İçine kuşbaşı, kıyma ne istersen şöyle enfes bir yemek yaparız inşallah. Kışın yemeğini de sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar inşallah. Şimdi bunları kavanozla işlemimiz bitti. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Yepyeni videolarla, yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla, güzellikle kalın. Bana abone olmayı, bana like atmayı, zil bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.